Farklı bir sesimiz olsun. Ee, haberleri en hızlı vermek telaşında olmayalım. Ama haberleri arka planıyla veren bir şeyimiz olsun. Bir de o zamana kadar pek görülmeyen haber analizler yaptıralım dünyanın farklı yerlerinde. Bununla ilgili işte Pakistan'dan, Amerika'dan, Afrika'dan, efendim işte ne bileyim İran'dan olabildiğince arkadaşlar bulup orayla ilgilenen onlara haber analizi yazdıralım. Bunlara belli bir bedel de ödeyelim ki yani iyi olsun bu. Dünya Bülteni'nin bence en önemli tarafı dediğim gibi illa aceleyle haberi en erken, çünkü sitecilikte en önemli iş haberi en erken girip tıklama çok almak. Yani çok tıklama telaşımız olmasın. Ee, bunu dışarıdan alacağımız reklamlarla finanse etme gibi bir derdimiz yok. Şey zaten sağlıyor bunu belli bir alana kadar ama zaman içinde bir miktar reklam olursa kendini döndürmede faydası olur. Acelemiz olmasın buna. Ee, ama haberi düzgün veren ve arka planıyla veren bir site olsun. Dünya Bülteni böyle başladı.